Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından baharın gelişini müjdeleyen Hıdrellez, Hüdavendigar Kent Parkı'nda düzenlenen şenlikle kutlandı.
Hıdrellez şenlikleri yaza merhaba demektir. Türk dünyasında ve İslam dünyasında her zaman kutlanan bu etkinliği bizler de Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak tekrar canlandırıyoruz.
Değerli kardeşlerim, bu güzel Hıdrellez Bayramı'nda bizleri yalnız bırakmadığınız için sizlere çok teşekkür ediyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Geldiğim için çok mutluyum.
Hem de baharın gelişi, çok mutluyum şu an.
Organizasyon güzel. Ort mekan güzel.
İki damla yaş süzüldü gözlerimin pınarına.